Evet, şu an havalı gülüş. Karakter var ya, canavar gibi mesela. Ya ben karakter büyük sizle Call of Duty oynuyoruz. Yüce ne yapıyor? Yüce. Yüce bir şey ya. Bir şey değil mi? Al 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 al, topla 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 topla. Pardon pardon pardon. Hocam bir dakika verdim ya. Ha, hemen. Ama şu an çok fazla aklım düşüyor aşağıda. Hocam aşağıda aşağı düştüm bak.
Be advised, further collapse expected. Relocate to safe zone.
Ya hocam bir yok ediyorsunuz da. Hocam normalde yok ediyorum da niye gidiyor? Birliği sağlama iyidir. Hocam ben direkt mutlu. Tamam güzel. Kakın ve birlik. Bir dahaki videoda harita tanıtacağım. Bu bunu unuttum lan. Evet. Şu level nerede ama? Oğlum ben Call of Duty işte yıllardır oynuyorum oğlum. Bir yılda oynuyorum bak. Bak bir yılda oynuyorum ben bunu. Oyunlar var ya. Allah. Bana da bu adam. Lan neredesin lan?
Supply drop inbound.
Nereden? Ha. Hadi bak. Gördüm hocam, gördüm. Arkamı sallıyorsan. Ya ben tek tek canı veriyorum. Tamam güzel. Valla kakın bir kakın ya, helal olsun yani hocam. Ama şey kıbrıtı var sevmelere. Arkadaşlar dilim falan çıktı. 3 tane bir şey çıktı bilmiyorum. Ve ben sadece bir tane oynama hakkım oldu. Yani zaten
Sitrep. Circle collapse imminent. Get to safety.
dedim 9. Yani bu silahla çok güzel. Satın alırsınız, çok güzel oynuyor. Yani bir de fan olduğu için böyle çok güzel oynanıyor. Abi bu adam vardı düşünüyorum oğlum. Yanlış.
Allah canı. AK alalım daha iyi. Yanılmıyorsam hocam. AK. 19. Sniper'ların tamam bitti. Şu an burada sniper ondan var gibi görünüyor da. Onları gel ne yapıyor. Oğlum ne erken var. Böyle bu kadar ben veremezsin ama. Hocam iz yok var mı? İz yok.
Using adrenaline shot now.
Bekle bekle. Evet, sniper'lar zaten koşamıyor zaten. Lan. Sen de buradasın biliyorum. Abo.
Be advised, further collapse expected. Relocate to safe zone.
O şu an merak ettim ya. Adam her şey yukarı çıkmış, bu ne? Atıyorsunuz la. Adam şu an benim hakkım var mı? Hocam öldü bayıttı, öldü bayıttı. Allah Allah. Hocam çok kötü şu an cemaatin olduğu için. Bir fiyat güzel şey gibi ya abi lütfen. Beni de dövdü hocam.
Net call. Supply drop incoming.
Şarjı uzun ama yavaş doluyor. Oyun kötü yani bir şey gibi ya. Oyun yakıyor. Aa sen de mi buradasın? AK gidiyor musun AK? AK çok seversin sen. Tamam. Artık çok seversin kardeşim. Aşağıda çok fena katışma var.
Circle collapse imminent. Get to safety.
Helal helal. Oğlum bak buradaymış.
Down to the last 5 teams.
Saçımla çatışıyorsun. Allah Allah. Eko. Bu ne, ben çok merak ettim. Gel alayım. Dostlar çok merak ettim ya. Yani sizin ilk defa oynamanızı yapamıyorum abi. Bu imkansız var mı ya? Onun küçük kalmış. O siz yapar aslan parçası. Oğlum.
Further collapse expected.
Airdrop, airdrop, airdrop.
Travel to indicated safe zone.
Hocam burada bir şey olmaz, bırakınca yargı bırakacağım. Şey
Reloading. Cover me.
Etif yanı ve çok sevdiğim etif yanı. Bak geldi de artık ya, çok fena geldi.
Only two teams left. Getting close to victory.
O hayırlı olsun hocam.
We have a winner.
Hocam hayata yürümesiniz. Arkadaşlar bunu en kolay birinci olduk. Ve eğer abone olmayı unutmayın. Like unutmayın ve bye bye.